Oğlum sen kavanozdan şeker araklarken ben şeytanı yalın ayak evine yolluyordum.
Ali, abi ne dediyse yalan. Benim değil bu kaset.
Niye atladın o zaman üstüne Cengiz ha? Oğlum, akıllandım diyorum, beni dinlemiyorsun.
Ee, Ali, tutacağım tabii, ne yapayım? Ko- koruyacağım kendimi. Sen beni bilmiyor musun?
Ben seni biliyorum, iyi biliyorum.
Dur, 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 dur. Sen katil misin Serdar? Sen dolandırıcısın. Katil değilsin sen.
İyi işte. Önce öldüreceğim, ondan sonra dolandıracağım. Her şeyini alacağım Cengiz, her şeyini. Torunum da zaten çantada keklik.
Sakın ha. Uzak dur oğlumdan.
Önce eve bir baba figürü gerek değil mi Cengiz? Tercihen de yaşayan bir baba değil mi? Önce Bahar'ı alacağım yanıma. Onları görünce Eyşan da kalacak. Sonra o bütün kazandıklarını afiyetle nasıl yiyeceğim Cengiz biliyor musun?
Ali! Ne duruyorsun lan? Bir şey yapsana. Duydun mu lan? Bahar'ı da harcayacak. Bir şey yap.
Yapayım.
Ne yapıyorsun Ali? Öyle konuşmamıştık.
Ulan nasıl da yakışmıyor silah elinize ha. <laughs> Hani insanın kalkıp gideceği geliyor. <laughs> Ama sonunu merak ediyorum.
Kamil abi iyi olacaksın. Dayan geldik. İyileşeceksin Kamil abi. İyi olacaksın. İyileşeceksin Kamil.
Bekleyin.
Yine yapamıyor muyum dayı?
Kaçınılmazdan kaçamazsın Ezel. Kaçamazsın. Kamil ya burada iyileşecek ya da burada ölecek. Ezel.
Tabii ya. Ali'yi kendi üstüne çektin. Kaseti görsün diye. O yüzden geldin dükkana.
Kaseti sakladın. Niye? Çünkü delil. Bir gün ortaya bir şey çıkarsa Ali'ye atacaktın ateşi.
Candan aldın değil mi kaseti? Kim bilir ne zamandır işliyordun çocuğu.
Kaset niye şimdi ortaya çıktı Cengiz? Niye şimdi?
Amma konuştunuz ha, vıdı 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 vıdı. Ateş edin, ateş, ateş.
Kopya da yapmışsındır kendini garantiye almak için. Verdin silahı da Ali'ye.
Eyşan'la durumlar bozuk. Kozları yan yana getirdin, kullanacaksın. Onun O ne biçim söz öyle Bahar? Bak şöyle bir babacığına. O kaçıp giden adamla aynı adam mı bu adam? Yapma böyle ne olur. Benim için de kolay bir şey mi bu? Bunca yıldan sonra gelip kızlarımın önüne diz çöküp yalvarmak.
Ne istiyorsun baba? Niye yalvarıyorsun?
Bir baba pişman olamaz mı yaptıklarında? Onca yıl ben hep sizi düşündüm. İçim içimi yedi. Kim koruyacak şimdi onları? Kim sevecek şimdi onları diye.
Merak etme sen, biz birbirimizi koruyoruz gayet güzel bir şekilde.
Hadi Eyşan'ın bir ailesi var. Peki ya sen? Bir başına yalnız.
Bir başıma falan değilim ben. Var beni de koruyacak insanlar.
Hani nerede? Sen hep başkaydın kızım. Yalnızdın. Bana mı anlatıyorsun bütün bunları?
Evet yalnızdım. Çünkü beni sen yalnız bıraktın. Ama artık yalnız değilim. Beni bırakmayan biri var artık.
Buradan gideyim diye böyle diyorsun.
Aynen. Çünkü doğru. Çünkü beni her şeyden koruyan bir sevgilim var. Senin gibi biri değil yani.
Değil mi?
Değil. Adam gibi bir adam o. Yalan söyleyeceği zaman susuyor, konuşmuyor. Beni tuttum böyle anlıyorsun, bir daha bırakmayacak.
Ben de bırakmam seni Bahar.
Seni istemiyorum ki ben.
Onu istiyorsun. Peki nesi iyiymiş onun benden?
Her şeyi. Onun gözlerinin içi gülüyor. Senin tam tersin. Katı görünüyor ama içi yumuşacık. Gaddar görünüyor ama tertemiz bir kalbi var.
Hayatta en çok ne istiyor biliyor musun?
Ne?
Aile. Bir ailesi olsun istiyor. Sen ne değilsen hepsi o işte. Sevdikleri için dünyayı yakar o. Şimdi bana bir şey olsa, canım acısa, adını söylesem yeter. Her şeyi bırakır, herkesi unutur, yanıma koşar benim.
Ya peki adı neymiş bu harika adamın?
Ezel. Adı Ezel. Hani kızlar babalarına benzeyen erkekleri beğenirmiş ya. Ben sana en benzemeyenini buldum. Çünkü o beni korur. O beni gerekirse senden bile korur. Mutlu musun şimdi? Rahatladın mı biraz?
Bahar, sen benim canımı acıtsan ne olur? Ben senin babanım. Eğer gerçekten anlattığın gibi birini bulduysan bundan en çok ben mutlu olurum kızım. İnan bana. Ya yok mu bunun radyosu madyosu bir dalgası?
Vaktimi alıyorsun Serdar. Attın ortaya bir laf ama elinde bir şey yok.
Var damat. Tereyağından kıl çeker gibi çekip alacağız elinde avucunda ne varsa. Ruhu bile duymayacak.
Ne buldun yani?
Yavrum, ben kurbanımı buldum, kurbanımı. Kız öyle bir adam anlattı ki, bunun dışı ezel, içi bildiğin Ömer.
En içine. Sen ödevine devam et. Yolculuk nereye?
Konuşacak bir şeyimiz kaldı mı artık?
Kalmaz olur mu? Asıl şimdi başlıyoruz konuşmaya. Dün gece aldattım ben seni.
İyi. Duymak istemiyorum.
Ha, niye anlatıyorum o zaman? Hı? Dün gece hayatımda ilk defa aldattım ben seni.
İlk defa?
İlk defa. Sana kötülük yapar gibi seviştim bir kadınla.
Nasıldı bari? Değdi mi?
Değmedi. Kesmedi. Her gün aldatsam seni kesmez. Kimle biliyor musun? Hani kumarhanedeki kızıl saçlı kadınla. Hatırladın mı?
Yeter.
Hem de seninle yapmadığım gibi. Hani sana dokunamıyorum bile ya. Hani seninle yavaş yavaş ağlar gibi yapıyoruz ya bu işi. Hani sana kıyamıyorum ya.
Yeter Cengiz.
Ama onunla var ya. Sınırsız, açık büfe, full pansiyon.
Yeter Cengiz. İğrenç bir adamsın sen.
İğrenç değilim geri zekalı. Aşığım. Aşık. Beyinsiz. Aptal. İğrenç değilim. Çaresizim. Çaresiz anlasana. Her şeyi yaptım. Her şeyi Eyşan anla be. Bana da Ömer'e baktığın gibi bak diye her aşağılık şey yaptım. Seni bile senin için aldattım. Kız diye, öfkelen diye, kıskan diye. Uyan, uyan da bir bana bak diye. Bir beni gör diye. Gitmek mi istiyorsun? Al, git.
Bırakacak mısın yani beni? Düşersin peşime.
Düşmeyeceğim. Direğin falan da değilim artık senin. Git. Çek git. Ama buradan yalnız gidersin. Can benle kalır. Sen öyle gidersin.
Sen duymadın galiba dediklerimi. Can senin oğlun değil.
Duydum. Da yeni bir şey duymadım. Biliyordum Eyşan. Zaten biliyordum.
O zaman niye?
Umurumda değil Eyşan. Anladın mı? Umurumda değil. Sen hiç karım olmadın ki benim. Ama Can... Varsın Ömer'den peydahlanmış olsun. Benim oğlum. Anladın mı? Benim oğlum o.
Can, Can gelsene. Gitmek mi istiyorsun? Yapamam mı sandın ha? Al. Al. Hadi git. Geldiğin gibi git ama. Yalanını dolanını al. Tek başına git.
Anneciğim, bir yere mi gidiyorsun?
Evet anneciğim. Gidiyor musun?
Peki gidip bir şeyler yapsak?
Ne gibi?
Ne bileyim, gidip birine bir şey desek, ötekine başka bir şey. Ya da şey, gidip birinin can damarına bassak, kıpkırmızı yapsak. Ya her zaman yaptığımız şeyler işte, olmaz mı?
Yaptık onları Şebnem. Şimdi daha zoru var.
Ya neymiş o?
Etrafa zehirli tohumları saçtık. Şimdi sıra onların kimi koparacağında.
Yani tam olarak ne oluyor?
Beklemek Şebnem, böyle beklemek işte.
Bütün gün telefonun çalmadı bile. Daha neyi bekleyeceğiz?
Haklısın Şebnem. Dayı, bir şey yapmadan bir duralım mı diyorum.
Duracak bir şey yok yeğen. Tetiği tutan el bende. Ne hikmetse senin avucun terliyor ha.
Dayı, bir terslik var. Öbür taraf çok sessiz. Cengiz ölüp bitiyordu benimle bu işi yapmak için. elli kere arardı normalde. Bir şeyler doğru gitmiyor dayı.
Bir şeylerin doğru gitmesini bekleseydik yeğen, hala içerideydik biliyor musun?
Yok dayı, bu sessizlik normal değil. Ali'nin peşinden gidelim derken bir şey atlıyoruz. Bir şey kaçırıyoruz.
Ha. Yeğen, sen hele arkana yaslan. Bakarsın, bakarsın elinden kaçan parçalar gelir kendiliğinden oturur yerine. Hadi, hadi eyvallah.
Sen dışarıda bekle.
Ne yapacaksın?
Şu benim ortağı bir yok diyeceğim.
Tanışma faslını geçmiştik, o yüzden hemen lafa giriyorum. Sen benim yakamdan düş, ben de seninkinden. Anladık. Senin elin uzun. Ama bir erişirsem benim tokadım da serttir dayı. Anladık. Senin adamın çok. Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım. Ha. Sen hesapçı adamsın. Onu da anladık. İyi oyun kuruyorsun. Ama köşeye sıkışırsam oyunu bozarım dayı.
Hesap.
Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır, ağzına kurşunu sıkarım dayı. Duydun değil mi beni?
Duydum kardeş. Yemek yerken konuşmayı pek sevmem. Ama şimdi doydum. İstersen zihnini açayım biraz senin ha. Şimdi mesele köşeye adam sıkıştırmaksa... Sen mi beni kıstırdın köşeye, yoksa yine ben mi seni ha?
Yok da.
Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sırtını duvara dayayan mı, yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş? Ha, mesele seni etmeye doymamaksa eğer, ben yemeğimi yedim, doydum ama hesabı sen ödeyeceksin kardeş.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Çevir, çevir.
Ozan Tarman, Fırat Ersin, Ertuğ Ayık. Bunlar benim akrabalarım. Selim Dadaş, Savaş İlhan, Emrullah.
Bunlar da arkadaşlarım lan.
Hepsini yazdım mı bak bakalım, tamam mı? Adresleri de var ama yerim dardı, yazamadım kardeş.
Dayı, ne yapıyorsun sen ya?
Mesele kaçıp gitmekse eğer her zaman peşindeyim kardeş. Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım. Mesele öldürmekse eğer hemen öldürmek kolay kardeş. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil.
Ne ulan, ne mesele ne?
Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün kardeş.
Dayı. Dayı ben bu borcumu nasıl ödeyeceğim sana?
Onun da günü gelecek yeğen. O gün gelene kadar ezel sana vur dese vuracaksın. Öl dese öleceksin, tamam mı?
Öpeyim dayı.
<laughs> Ya tamam tamam. Şimdi sen şu zarfları al. Her gün bunların içini doldurup yaz, bana gönder.
Ne yazacağım dayı?
Ne mi yazıyorsun? O gün ezel ne yaptıysa, ne düşündüyse tane tane yazıyorsun. Tane tane yaz, okunaklı olsun ona göre. Söyle, söyle.
Dayı şimdi
Ha.
ben bu adamın yanına gideceksem, onun ekmeğini yiyeceksem, yani şimdi
Ha. Ha. Ha.
hainlik olmaz mı bir nevi? Yanlışım varsa affedersin dayı.
Yeğen, yeğen. Senin için sadakat bundan sonra ihanet et dediğimde hain olmaktır. Tamam mı? Hadi bakayım. Hadi güle güle. Hadi.
Nereye bakıyorsun lan öyle?
Hiçbir yere.
Ee, ne börek yiyeceğiz şimdi?
Bir yer biliyorum. Güvenli bir yer. Geç çıkınca merak ettim.
Moruk bir de hesabı bize ödetti. Yok böyle bir şey.
Hiçbir son bir anda oluvermez. Her son başından beri birlikte yürür senle.
Ben her şeyi ayarladım. Sen hiç merak etme.
Bir konuyu açıklığa kavuşturalım Serdar. Sen bana ait bir şey çaldın. Onunla da bir sunum yapacak zaman satın aldın. Yaptın mı ödevini? Yap o zaman şimdi sunumunu. Beş dakika.
Bak hep aynı hatayı yapıyorsun çocuk. Beni de kızlarımı da hafife alıyorsun.
Asıl sen Eyşan'ı hafife alıyorsun. Eyşan duysa önce seni keser, sonra beni. Eyşan yok. Dört dakikan kaldı Serdar.
Eyşan'dan bahseden kim? Öteki kızım, küçük kızım. Benim zavallı hasta kızım.
Seni dinlemek bile insanlık suçu Serdar. Devam et.
Bana bir şey olsa dedi, bir haber versem dedi, her şeyi bırakır koşar gelir dedi. Öyle masum masum. Sanki iyi bir şey diyormuş gibi.
E iyi bir şey demiyor mu?
Adamın ölüm fermanını veriyor. Ben niye kızlarımla işe çıkarım bilir misin Cengiz?
İğrenç bir baba olduğun için mi Serdar?
Kadınlar bilir. Kadınlar kendini kurban sanır. Ama avcıdır hepsi. Kadınlar bir erkeğin en zayıf tarafını hemencecik bulurlar. Sonra gelir sana söylerler. Sen de oracıkta kesersin cezalarını.
Kurban ezel. Gem bahar. Peki zaaf ne? Nereden vuracağız?
Bu adam bu kadar gizemli ya. Gizemli adamlar nasıl olur bilir misin Cengiz? Ya bunların saklayacak hiçbir şeyleri yoktur, hepsi palavradır. Ya da hayatları bahasına bir şeyleri saklıyorlardır. Sence Ezel numara mı yapıyor?
Yok. Saklıyor bir şeyler.
Heh, işte biz o sakladığı şeyi bulacağız. Ondan sonra da avucumuzda. Senden kaçmaz Cengiz. Sen de bal gibi biliyorsun. Bu adam bizim kaderimiz.
Ne gelecekse başına daha önceden gelmiştir mutlaka.
Ezel Bey hoş geldiniz. Yukarı bir haber verelim izninizle. Yok, sürpriz kaçmasın. sıfır iki. Ezel Bey giriş yaptı bilgine.
Kaçınılmazı engellemek sırf karşı çıkmak değildir mutlak sona.
Evet. Tamam. Süren bitti. Ezel gelmiş.
Kaçınılmazdan kaçmak için zamanı durdurmak yetmez. En başa dönmek gerekir.
Ortak! Buradayım. Ne oldu? Yoksa başkası için mi geldin? Gel.